Hadi bakalım, arkadaşlarınız gidiyor. Kalkın. Çabuk. Ay, hiç bana aldırdıkları yok ama arkadaşları gidiyor onların. Daha yukarı.
Yok, beni dinleyen yok hiç. Sürü gitti. Çok güzel koku geliyor buradan. Aralarda şenlikte. Evet, aşağıda kalan koyunları güç bela yukarı getirdim, sürüye kattım. Ay, önlerine düşüp çağırıyorum, gelmiyorlar. Arkadan itiyorum. İlerlemiyorlar. Ne zormuş. Çoban bunun dilinden anlıyor. Bir ıslık çalınca hepsi birden nereye isterse yöneliyor.
Abla
Yani koyunun erkeği de inat, öyle mi?
inat ki ne inat.
Ay çok inat diyor. Toklu yani.
He abi şimdi bu koyun olsa böyle bir taş atsam hepsi döner gelir gider.
Koyunlar uysal
He, ama bunlar öyle değil.
ama toklular inat mı inat diyorsunuz.
Çok inat çok. Adam vura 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 o tarafa döndürecek.
Dediğim dedik diyor yani.
He dediğim dedik olacak. Yani seni hiçbir şey takmıyor. Günlük bir değnek abi böyle yere vura vura sırtıya vura vura kırıyor.
Kıymıyorsunuz koyunlara vurmaya. İyi yapıyorsunuz.
Nasıl vurasın ya?
İyi yapıyorsunuz, onlar da can.
Yok vurmaya olmaz. Olmaz. Vursam ben bu işi bırakırım.
Zaten sevmeseniz yapamazsınız.
Vurmak.
Diyorlar ya, ağzı var dili yok.
Yani.
Şu karşıda da bir sürü var. Koyunlar uysal ama diyor. Koyunun erkeği yani toklu. İnat mı inat diyor. Döve döve yürütemiyorum diyor çoban. Bura Banazı'nın tepeleri. Banazı karası üzümüyle meşhur Banazı. Ama 10 yıl önce bir hastalık geldi. Hepsini kuruttu. Sonra Amerikan çubuğu diye acı bir çubuk diktiler. Amerikan oyunları. İsrail tohumlarıyla dünyayı kuşattı. Amerika'da işte böyle yine tohumlarıyla, fideleriyle, silahlarıyla.
Ya şu ülkenin başına doğru düz bir şey gelmedi ki şöyle şu işe bir çare bulalım.
Tarım ve hayvancılık hakikaten. Meranız var mı peki hayvanlarınızın yayılacağı?
Mera var da
Kiralıyorlar değil mi onu?
yok, onu çok şükür bizim bize ait. Köylüye ait yani.
Ha, köyün kendi merası.
Köyün kendi mera. Mera da boş mera ha. Daha ot olmamış merada.
Saman geçen yıl tonu 500 liraydı. Bu yıl 1200 lira.
1200.
Arpa tonu
2600.
geçen yıl kaçtı?
1200.
1200'den 2600'e çıktı arpanın tonu. Bütün hayvanlar arpasız beslenemiyor değil mi?
Yok, mümkün değil. Arpa yemeyen hayvan eti yenilmez.
O parça arpa kırılıyor.
Yok, fark etmez. Arpa olsun da kırılsa da kırılır, kırılsa da.
Samanına, otuna karıştırıyorsunuz.
Ya. Şimdi bu, bunun geleceği 20 kilo, arpa yediği zaman geleceği 40 kilo.
Ha, o kadar fark ediyor.
Fark ediyor, çok yarı yarıya fark ediyor. Çünkü ottan kilo almaz. Sadece boy atar, kendini geliştirir. Ot kilo yapmaz. Kilo yapması için beklemen lazım. Sonbahara kadar bekleyeceksin, kilo yapar.
Bir de dağı taşı dolanırsa ne kilo yapacak hareket halinde?
Yapmaz yani. Emeğini kurtarmaz. Yani bunu desem ben kiloyla satacağım. Ancak bir kere yaylaya götürüp gezdiresin. 4-5 ayda orada bakasın. Sonra getiresin kiloyu ama burada olduğu zaman arpa 2 ay arpa ver tamam. Bu mal çıkıyor. Biri kasaba 47'den 7 işte 100'e satıyor vatandaş.
İyi ki yününü size veriyorlar bari.
Yün de biz kendimiz artık abi. Yün de dışarı boş.
Yün alan da yok değil mi?
Bir yıka bana getir. Yıkadıktan sonra ben kendime de alırım.
Şimdi herkes
Yıkamadan kilosunu 750 bin liradan alayım. Söylemesi ayıp yani.
yıkamadan 75 kuruş.
He. He. Versin mi vermesin mi? Boş.
Yıkayınca yarıya düşer.
Yıkayınca yarı yarıya düşüyor. 3'te 1 kalıyor.
Tabii yıkamak da emekli.
Çok zahmetli bir iş ya.
Evdeki suyla olmaz, anca dereye götürüp derede yıkanacak.
Yok. Dere çayda olacak.
Derede, çayda. Banazı da çok güzel görünüyor buradan. Yemyeşil.
Burası güzel. Zaten bir bu kaldı. <clears throat>
Değil mi? Yok etmedikleri.
Bir Banazı kaldı. Evleri eski daha. Bahçeler güzel. Yeşilliği var yani güzel.
Hayır, burada yola çıkamaz. Araba geliyor. Çünkü yola çıkmak araba geliyor. Olmaz öyle.